Esnafın koronavirüsten dolayı işleri durma noktasına kadar geldi. Birçok dükkan kapandı. Büyükşehir Belediyesi'nden verilen sözlerin yerine getirilmesi isteniyor.
Kira oranlarımızda bir değişim söz konusu değil. E, buranın mülkiyeti Büyükşehir Belediyesi'ne ait. E, Mart ayından itibaren, hatta size şöyle söyleyeyim, e, söz verildiği halde pandemi döneminde kapalı olduğumuz üç ayın kiraları dahi bizden istendi. iki ayın ödemelerini kiralara e, ilave e, ücretler e, yaparak aldı belediye. Satış oranlarımız sizin de çok iyi bildiğiniz gibi e, yani e, çok fazla düştü, yarıdan fazla düştü. İnsanlar pandemi nedeniyle sokağa çıkmak istemiyorlar. E, bu alt geçitlere girmek istemiyorlar. E, yani bundan dolayı e, ve e, yani gıdanın haricindeki diğer e, iş yerlerinin gerçekten e, durumu iyi değil. Devletten e, bir destek istemedik, bekledik. Sadece KOBİ olarak bize Halk Bankası e, sağ olsun e, o konuda bir e, şey yapıldı. E, kredi e, verildi KOBİ olarak. KOBİ e, olan e, arkadaşlarımız bundan istifade ettiler. Biz de istifade ettik. Onun dışında herhangi bir şeyimiz yok yani. Maskesiz e, dükkanda bulunmuyoruz. E, sürekli e, kolonyayla e, dezenfekte ediyoruz dükkanın içerisini. E, gelen müşterilerimizi maskesiz kesinlikle e, dükkana e, sokmuyoruz. Uyarıyoruz maskesiz olanları. Elimizden gelen bu kadar. Yani böyle e, idare etmeye çalışıyoruz yani.
Öncelikle bu süreçte Sayın Başkanımızdan bir takım sözler aldık. Herhangi bir bu süreçte kendi kiracılarımızdan kira alınmayacak dedi. Tabii biz bunu alt geçit esnafı olarak tamamı belediye kiracı olarak sevindik. Fakat e, bu süreçte zaten hafta sonu yasağı olmasına rağmen heykel hatta bazı zamanlarda trafiğe kapatıldı. Yani sadece e, biz işletmemizi açmış olmamıza rağmen, yani açmadık daha doğrusu çoğu zaman ama açtığımız zamanlarda insanlar tamamen yok şekildeydi. Hatta birçok özel mülk sahipleri e, çevremizden duyduk, kira almadığını gördük. Sosyal medyada şahit olmuşsunuzdur veya haber olarak yansıdı. E, biz de dedik yani bunu belediyemiz hayli hayli yapacaktır. Bir içimiz rahattı. Fakat E, üç aylık süreçte iki buçuk, iki ay kadar bir süresini istedi kirasını. E zaten şu anda istedik ne kirayı ödeyebilecek bir e, iş yapma söz konusu, ne şu anki kirayı ödeyebilecek bir iş söz konusu. Yani açıkçası üzüldük, yani böyle beklemiyorduk. Hani şu zamanda yanımızda olur diye düşündük. Sonuçta biz her zaman öncelikle e, milletimiz, devlet, hepimiz birbirimiz için varız. Yani vergimize, şeyimize hepimiz bir par- bütünüz, parçayız. Ortak bir sürece girdik. E, ortak bir fedakarlık olabilirdi. Yani her şey için geçerli. Bizim belediyemizden ricamız, biz e, devletimizi, milletimizi, e, hükümetimizi her zaman seven bir insanız. Yani bütünlükten yanayız. Ricamız şu zamanda bize destek çıkılması. Yani destek olarak bahsettiğim, yani kiralarda artış olmayabilir. Yani şu zamanda siz de çekimini yapın. Yani insanlar çok az geçiyor. Kira alınmayabilir veya yani kapalı olduğu zamanlar beklentimiz bu. Yani ekstra bir beklentimiz yok. Satış oranları şimdi gerçekçi olmak gerekirse hani bu herkes için geçerli. Şu an hani e, yani bunda kötülenmek, kötülemek bir durum yok. Bu şu an dünyanın genel bir kriz, dünya genel bir kriz geçiyor. Yani hiç kimse benim işim eskisi gibi diyemeyebilir. Deme, dememe normaldir. Ama yani en azından e, mümkün olduğunca insanlara belli alanlarda destek çıkılması hoş olacaktır.
Biz Mart'ın on dokuzu gibi esnaf e, işlerini kapattı. Tabi burada belediye ya da devlet bize kapatın demedi. Biz kendi önlem olarak kendi şeklimize bütün esnaflar kapattık. Daha sonra üç ay kira alınmayacak durumu çıktı. Onun üzerine kapalı kaldığın süre boyunca, ama bu devletin kapattığı süre boyunca olanları almadılar. Ama bizim isteğimiz, biz de kendi isteğimizle kapattık. Onların da alınmamasıydı. Alındı onlar, ödedik. Şimdi o durumdan daha ağır bir durumdayız. Şu an kapatılacak durumda ama yani bir umut için duruyoruz. Yani bu dönem içinde e, bir beklentimiz var ama şu ana kadar bir bize ulaşan bir şey yok. Yani kira alınmama ya da e, daha düşük olabilme durumu olursa en azından bir nefes alır esnaf yani. Resmi olarak kapalı kaldığımız sürenin kirası alınmadı. Diğerlerin alındı yani. Ekstra bir destek yok. Yani kira düşürme falan yok. Sadece o yaklaşık zannedersem bir yirmi altı gün gibi onların kirası alınmadı. Bu dönem için yüzde yetmiş, yüzde seksen yani siftahsız kapatan yerler de var. Duyuyoruz komşularımızdan. Şu an üç mağaza kapattı kendi şeyiyle. Diğerleri de açık olanlar da öylesine duruyor yani herkes yani. Herkes kredi kartı, kredi. Yani şu an için bu o şekil dönüyor. Yani onu da ödeyemiyorlar duyduğumuz kadarıyla, ödeyemeyenler var.
Yani zor bir süreçten geçiyoruz yani. Yani buradan belediyeden beklentimiz en azından kira bir yüzde elli düşük olabilir. Belediye de belki zor durumda ama esnaf da zor durumda. Biz de bir vatandaşız yani. Biz de bir şey bekliyoruz yani. Umarım yapılır yani. Hiç oralı
İşler yok. Siftahsız bir parça iki parçayla dükkan kapatıyoruz. Kiraları ödeyemiyoruz. Vergilerimizi ödeyemiyoruz. Borçlarımızı ödeyemiyoruz. Zor durumdayız. Belediye işte bu kiraları alıyor. Biz onlardan talep ediyoruz kiraların alınmamasını. Hiç olmazsa bu pandemi döneminde bir ay iki ay kiraları ertelenmesini veyahut da alınmamasını istiyoruz. Ama belediye maalesef kiraları aynı aynı gününde alıyor. Yardımcı olsun, almasın, iki ay üç ay almasın. Ama daha önce de böyle bir olay oldu. Bir iki ay erteleme falan oldu. Taksitleri halinde aldı. Yani durum öyle.